Lokman Turgay, Fatih Velezade.
Evet arkadaşlar, daha çok ağırlıklı olarak ortadayız. Birbirimizi çok fazla sürüklemeyelim, düşmemeye çalışın. Burada pozisyonunuz bozulursa sizi içeri çekeceğim. Ve fight arkadaşlar. Hemen daha çok tartmana gerek yok. Hemen yeteneklerini göster. Hemen.
Arkadaşlar direkt tekniklerinizi alın.
Hemen daha fazla.
Evet.
Şöyle çok sert olmanıza gerek yok. Aynen.
Evet.
Gitmeyin çok fazla birbirinize. Aynen.
Beyler biraz teknik dövelim. Arkadaşlar bu dövüş değil. Burada risk yapmak olar. Biraz risk yapmak lazım.
Abi arkanızda kafes varmış gibi abi. Biraz daha şiddetli olsun. Biraz daha güreş görelim abi. Biraz almaya çalışın. Risk almaya çalışın. Evet abi, gir abi.
Evet.
Olur abi, orada it oradan, it oradan, it oradan.
Evet abi, bravo.
Ha.
Evet. Bravo.
Harikasın.
Tekrar devam. Aynen öyle.
Devam, devam.
Bravo. Bakın ilk atak, ilk hareket, ilk renk.
Hocam olur. Ben sizden çok yoruldum ya, samimi söylüyorum. Evet. Bir şey göstermen lazım. Hop, kestik tekrar. Siz aynı kulüpte antrenman mı yapıyorsunuz? Tanışıyor musunuz?
Hakan.
Tanışmıyorsunuz. Okey, biraz daha şey yapmanız lazım.
Uyarsana şeyleri. Bir aşağıya gelsinler ya yukarı.
Diyeceğim ki bu adamlar MMA olarak bunlar ayakta dövüşüyorlar. Bunlar yerde falan bir şey bilmiyorlara getireceğim. Hani bazı mesela Strickland mesela sadece ayakta dövüşüyor. Hiç yere gitmek istemiyor mesela gibi. Ve pale öyle bir tarzınız falan var. O yüzden yapamıyorsunuz. Daha çok strike falan mı? Hop kestik. Geçin abi üstünüzü. Sargı bezlerinizi yapın. Evet. Hop.
Daha seri olun arkadaşlar.
Güzel.
Evet.
Hop.
Evet, evet, evet. Darbe yiyebilirsin arkadaşlar. Hemen cevap verme benim için önemli. Bravo. Bravo. Devamla işte bu. Bravo. O tekmeyi sen de vur tabii. Devam, devam, devam.
Devam devam. İşliyoruz, işliyoruz.
Kulağınız köşede olsun, jüri olsun kulağınız.
Evet.
Jüriye bakmayın çok fazla.
Evet. Bravo. Bravo.
Evet.
Bravo, hemen cevap. Hemen üstüne bir daha cevap. Evet abi. Arkasından. Hemen çık işte.
Aferin, işte bu.
Bak, kaçarken yaptığın tip okeydi benim için kaçarken. Ayağını uzatman.
Devam, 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 devam.
Böyle tekmeler, teknikler gösterin.
Devam, devam, devam.
Devam. İstene, istene.
Hocam yapmıyorum.
Okey, tamam, tamam, çok çok.
Time, bekleyin.
Hocam köşeden direktif verme abi. Köşeden direktif verme. Köşeden direktif verme.
Ver bana onu, ver bana onu. Ha,
Okey, sağlık görevlilerinden büyükleri çantayla gelsin, burada hazır beklesin abi.
İşte. Karakter işlemeye lazım, işlemeye lazım.
Hop, başladık.
Çalış, çalış, çalış. Çalış, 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 çalış.
Evet. Güzel, güzel. Darbeler çok berk hazırlandı. İşliyor. Teknik, teknik.
Evet, teknik görelim beyler.
Her şey iyi ama biraz teknik. Aha. Aha. İşliyoruz, işliyoruz, işliyoruz. Aha, güzel, güzel. Ahırıncı 10 saniye, ahırıncı 10 saniye. Let's go, ahırıncı 10 saniye.
Devam, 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 devam.
Aha.
All time, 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 time.
Striking'i ikisinin de bence gayet iyiydi.
Bence grappling'de hiçbir şey görmedim.
Grappling'de bir şey yok.
Abi hiçbir şey yani.
Striking'de birbirlerine sadece çabuk oldukları için ve formda oldukları için, hafif oldukları için striking bence bize iyi geliyor. Kontra vuruş anlamında hiç üstüne çalışılmış bir şey görmedim. Bence striking'leri zayıf. MMA'de göreceğiz nasıl olduklarını. Ama şöyle de bir şey olabilir bence. Belki takedown defansları, grappling defansları ikisinde çok iyi olduğu için belki bir grappling namına bir şey görmemiş olabiliriz.
O zaman MMA'de göreceğiz.
MMA'de göreceğiz aynen.
Her şeyi MMA'de göreceğiz.
Ellerin ayarı olsun, parmak uçları aynen süpersiniz. Ya. Bu ayar iyi, bu ayar iyi. Eller biraz daha zor olabilir, güzel. Hızlanabilirsiniz ama sertleşmeyin, tabii ki hızlanın. Hop. Hop, güzel.
Süre, biraz süre, biraz süre.
Dışarıdan direktif yok. Sert yumruk yok. Parmaklara dikkat edin, parmaklar daha çok içeride.
Her şey işli. Her şey iyi, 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 işliyoruz, işliyoruz. Dayanmak yok, işliyoruz. Diz yok, diz yok, diz yok.
Arka, kestik. İyi misin? Dirseğin sakat senin. Hop.
Bir şey olmaz.
No, hayır. Yok. Kestik. Yok. Hayır, yok.
Kolumu açarsanız bitti.
Tamam şimdi kolumu açarsanız noktasına geldi zaten dirsekte problem var. Ve kestik. Tamam, göreceğimizi gördük zaten tam 2,5 dakika. Yok hayır.
Devam, devam, devam.
Ha? No, iyiyiz, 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 iyiyiz. İyiyiz, iyiyiz. Çok iyiyiz. Hani o nokta zorlamayalım. Ben göreceğimizi gördük. Okey baba, iyisiniz. Elinize ayağınıza sağlık. Süpersiniz. Süpersiniz. Okay. Bir buz alalım size zahmet hocam. Lütfen. Var. Buzumuz var mı hocam?
Bravo beyler.
Şimdi yaptığımız seçmelerdeki sporcu sağlığını koruma hassasiyetimizi biliyorsun.
Tabii ki.
Çocukların infosundaki gördüğümüz sakatlıkları, önceki sakatlıkları hikayelerini falan da gördük. Önce grapplingle başladık. İkisinde defans çok iyiydi, çok fazla bir şey göremedik. Vuruşa geçtik. Orada sanırım MMA bazlı çok fazla bir şey göremedik. Ama MMA sparringinde sporcumuz aktifti, çok aktifti. Daha önceki sakatlığı nüksettiği için kesmek durumunda kaldım.
Yüksek.
Çünkü buradan kimseyi hani sağlığını, hayatını olumsuz etkileyecek sağlık, sakatlıkla buradan çıkmasını istemiyoruz.
Ya yok tabii ki. Seçilmesi durumu içinde.
Dövüşebilirim falan dedi. Bence çok iyi bir özellik, çok iyi bir ruh. Demek ki ringde böyle bir şey olsa devam edecek. Canı yanıyor ama acı eşiği çok yüksek. Bence çok artı bir değer. O yüzden hani kesmek zorunda kaldım. Ben göreceğimi gördüm.
Yo, aynı şekilde bizim jüri ekibimizde devam edelim.
Selamlar. Ne haber Sıla? Hoş geldin. Şimdi Ankara'dan geldik ve Ankara'da yine tek bir sporcumuz vardı. Emek. Onunla ben pet antrenmanı yaparak onu bir test ettim. Takedown defansına baktım. Beni takedown yapmaya çalıştığı strike vuruşlarına baktım. Seni böyle denediğimiz zaman da ya görmemiz gereken özelliklerini ben görebileceğimi tahmin ediyorum. Solak mısın? Düz guard mısın? Sağlaksın. Hadi gel bakalım. Up, sol. Pap, sol sol. Pap, pap, sol sağ. Hop, pap. Ver bakalım. Yap, sağ. Pap, dirsek. Pap, diz. Dirsek, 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 dirsek. Hop, diz. Up, dirsek. Pap, sol sol. Pap, pap. Sanki karşında rakip var. Ben senin şu anda bir rakibini hani simüle ediyorum ya. O yüzden ayık ol. Shin guard var. Tekme gelecek. Okay? Dikkat, defansını ön plan tut. 3 kural var. Okay? Hareketli ol. Mesafemizi koru. Okay? Eller yukarıda. Sol. Pap. Sağ. Sağ. Ver dizi. Sol.
Kalk ayağa. Hop 10 tane.
Arda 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 patla.
Evet. Bas.
Yok hadi. 2, 3, hadi.
Bas.
1.
Bas.
Haydi. 1.
Bas.
Arda arda Sıla.
Hop. Dirsek. Hocam. Hop. Kestik. Süpersin. Süpersin.
Bravo!
Süpersin. Eline ayağına sağlık. Derin nefes. Ya burada şimdi ölçümüzü gördük, seviyemizi gördük. Buraya kadar gelmesi zaten hani başlı başına ben istiyorum abi. Ben yolumu açmak istiyorum diyor, anladın mı? Ben varım diyor. Yani çok örnek bir kadın sporcu, çok örnek bir kız sporcu, çok örnek. Sıla genç, 19 yaşında bir Muay Thai çıkışlı sporcu. Dövüşmek için oraya gelmesi bile zaten bir aslında insanın gerçekten dikkatini çekiyor. Ve eşleştiremediğimiz için de onu biraz pette denemek istedim. Çok yüksek nabızları onu çıkartmak istedim ve bitirmek istedim aslında onu orada hani kondisyon olarak. Zaten bir şekeri falan da düştü antrenman olmadığım için. Biraz kendini biraz kötü hissetti. Eline ayağına sağlık. Tekrar eyvallah, süpersin.
Hocam bir şey mümkün müdür? Biz hem aynı yerde çalışıyoruz hem çok fazla fark var aramızda.
Hı-hı.
Siz beni dövün, benim için daha iyi. Çünkü hep beraber çalışıyoruz.
Olur, tak eldiven, tak eldiven gel abi, ver benim petlerimi. Hop attık. Hop sol. Hop sol sağ. Hop hop sağ direkt sol kroşe. Hop hop. Hop sağ direkt sol kroşe yap. Hop dirsek. Öp dirsek. Öp öp. Hop sol sol. Hop hop. Hop. Hop dirsek. Öp hop öp. Gibi gibi. Hop sol sol.
Bam, sol sağ sol direkt. Yap. Sağ. Burada. Sıkıntı yok. Çok iyi. Aynen onları göster. Dirsek. Aynen öyle. Sen kullanabilirsin. Yumruğunu at, dibini at.
Bravo. Bravo.
Kasık kaldı.
Time. Kerem arkadaşımız da kilosu çok eşleştirmelere müsait değildi ama teknik anlamda onu ben ölçmek için hem ona pet tuttum hem de aslında biraz sparring yapmaya benzer bir çalışma gerçekleştirdik aramızda. O da gerçekten hem enerjisi çok yüksek bir çocuk hem de çok istiyor hem de hem fiziksel olarak da zihinsel olarak da çocuk hem hazır hem de aynı zamanda aç.
Hocam devam ederim.
Ya estağfurullah buyur.
İyiyim.
Sen hazır ol değil mi?
İyiyim şu an, bir sorun yok.
Çekim yapalım. Tabii tabii. Sakin buyur.
Hadi.
Let's go, let's go.
Aferin.
Çalış çalış.
Aferin. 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 Çok iyi.
Kalk hemen.
Kalktı, kalktı, kalktı.
Haydi bakalım. Şu merdivene dikkat edin.
Up. Sol. Sol sağ kroşe. Sağ burada. Up.
Bro elin ayağın dağılmasın.
Verme dize verme, verme, verme.
Kasa mı geldi? Karaciğer mi?
Özüm vurdu.
İkinci kasık aldım.
Kasa mı geldi? Bakarım kameradan.
Şeyi düşürüyor. Kasık.
Hocam duvara dikkat yaklaştı kalktı.
Başımı döndürüyor. Aynen.
Kasa mı geldi yine sen?
Burası oturuyor ama alt kısım direkt buraya oturuyor.
Kusura bakma.
Yok, bilerek olmadığını biliyorum, sorun yok.
Hadi gel kalk ayağa o zaman.
Hocam.
İyi.
Time geldi zaten.
Bektaş hocam.
Time geldi.
Bektaş abi, iyi.
Time geldi aynen.
Ver, bir, sol, bak, sol sağ direkt sol kroşe, bak, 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 burada, hop, sağ, bak burada, hop. Blokların nerede? Olmaz, kolun kırılır. Kolun kırılır ya high blok al ya elinle yumuşat. Hop, oradan sol kroşe sağ direkt geliyor kontrası, okey? Gel papa. Sol tekme gelecek. Hop. Hop, geç kaldın. Hop. Bir daha bak, adam sana tık bunu yapabilir, okey baba? Hızlı ol. Reaksiyon süren yavaş. Hala yavaş. At bana bir tane yavaş tekme. Hey baba gel. Bir daha. Bir daha. Hop burada. Hop hop, dirsek nerede? Ver dizi. Dirsek. Hop. Hop. Acıdı mı?
İsimler,
Kafana dirsek yedim baba. Bu niye böyle kapanıyor?
TFM lazım.
Long kart yapacağım ya da sarılı kırınca al, olur mu? Böyle edilgen durma. Hop sol direkt sağ kroşe. Hop, hop, hop. Burada yine. Burada. Sağ. Hop hop. Hop burada.
Tekrar. Alış yap. Seri. Tekrar arkaya geç, arkaya geç, arkaya.
Gitti GoPro.
Sol yap, arkaya. Sol. Sol yap.
Koçluk yapmıyoruz.
Hiçbir şey hissetmiyorum abi.
Devam, devam, devam. Bir şey olmaz.
Niye çekmedim düşürmedin? Kalk ayağa. Sol sol sağ fake tek tane kaç. Hop. Bir daha hiç yok abi. Çok belli ettin. Bam bam bam. Take down. Sağ fake'inle beraber gelsin. Gel. Hop hop. Yaklaşık yaklaşık. Hiç hala bir şey görmedim. Ayağa kalkarsan mahvederim. Bak çok beklemedim. Devam. Yorgun musun? Ha?
İşleme lazım. İşte, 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 işte. Devam, devam.
Yorgun musun?
İşte.
Çalış çalış, içeride çalış.
İşte. Çık oradan, çık oradan.
Son 5 saniye.
Çık.
Off time. Bir roundumuz daha var.
Kendini biraz göstermen gerekiyor. Gardını biraz açık oyna. İçeri geldiğinde adımlamalar gelmedi sonuçta.
Bana ağır olduğum için bana kaldırmada, itmelerde, çekmelerde gücün yetmiyor olabilir. Ama senin ben o asılma isteğini, o istenci görmem lazım. Çekmeye gelmiyor mu? Çekmeye çalış abi. Yine mi gelmiyor? Bir daha çekmeye çalış. Yine mi gelmiyor? Gelmeyecek mi? Sen yine çekmeye çalış. Veya pozisyon değiştir, başka bir yere almaya çalış. Hani çözüm üretebiliyor olman lazım.
Evet, göster kendini.
Kendini göster.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hadi çalış çalış.
Haydi ver nefesini bağır.
İsteğini görelim abi, görelim.
Aynen abicim, aynen. Sağ direkt çok vur. Aynen, evet, aynen öyle. Evet abi, daha iyi bak, daha iyi. Buram daha iyi, buram daha iyi. Buram daha iyi. Dirsek, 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 dirsek.
Bravo, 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 bravo.
Haydi kalk, savaş oğlum, savaş, savaş.
Çok, çok rahatım şu anda. Çok, hiç yorulmuyorum. Kalflarına vurabilirsin. Vursana.
Çık çık çık, yerinde durma, çık.
Hemen yakından karşı.
Oradan çıkmalısın, oradan çıkmalısın. Orada durma olmaz, oradan çıkmalısın. Çık çık çık.
Vur bir anda patla.
Dirsek, dirsek, dirsek.
Patla.
Ay 2 dakika.
Karakter, karakter.
Güçlü.
Vur şuna.
Daha güçlü.
Vur şuna.
Oğlum çocuk mu
Kaldır ellerini,
Vur
seviyorsun?
vurandan sonra kaldır.
Vursana.
şuna.
Vur şuna.
Vur oğlum, vur haydi, haydi.
Buraya. Helal lan sana.
Haydi, hey, haydi.
Çık oradan, çık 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 çık.
Eğme, eğme kendini, yer değiştir, eğme, eğme.
Kaldır, kaldır kollarını, sen bu değilsin. Haydi şimdi. Haydi.
Son 20 saniye.
Gardı geç, gardı geç, gardı geç.
Son 20 saniye.
Sol yap, gardı geç.
Sana diyor 20 diyor.
Haydi lan.
20 diyor.
Vuruş göster, challenge göster.
20 diyor oğlum.
Al artık şu maçı be.
Lan 20 diyor lan.
10 saniye be, evet. Al şu maçı, maç gidiyor be.
Geç, çık oradan, çık oradan, çık oradan. Evet, devam et. Bravo, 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 bravo.
Evet, ver şu, al armbarı, al armbarı, al armbarı.
Bravo.
Aferin oğlum.
Aferin oğlum. Eline sağlık, aslansın. Gel, gel hemen.
Baba yolla. Hadi. Sen zaten kitleyeceğin yeri bildiğin için kitle, devam et. Sen tep et gerekiyorsa, okey baba? Haydi. Ha.
Beyler biraz kontrol. Chest to chest kontrol. Half guard kontrol. Biraz kontrol ver.
Evet, teknik gösterin bak. Grappling koç izliyor orada.
Biraz kontrol göster.
Teknik gösterin.
Pass, pass.
Teknik, evet, aynen onları göster.
Evet.
Oradan başka bir yere git.
Evet, pass. Evet, kontrol. Bravo. İyi guard recovery. Bravo. Bravo. Kalk ayağa, ayakta pass et. Kalk ayağa, kalk ayağa. Devam, devam, devam. Sen yerde kal. Yerde kal sen yerde kal. Go. Go. Sen kalk abicim ayağa. Pass etmeye çalış. Devam. Devam. Hayır.
Geçmesine izin vereyim mi?
Hayır. Daha kontrollü. Daha kontrollü. Pes ettiğin zaman kontrol et.
Son 15 saniye.
Hadi.
Ayaklarda abi, ayaklarda.
Gel.
Gel. Gel. Kalk, kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa. Güzel.
Time.
Kalk.
Şimdi burada kilo farkı olduğu için bütün sporcuları birbirleriyle eşleştiremedik. Özellikle Sıla burada gelen tek kadın sporcu olduğu için Sıla'nın, Kerem'in, Muhammed'in bütün testlerini Bektaş Hoca gerçekleştirdi. O da bize çok güzel bir fikir vermiş oldu. Benim şahsi fikrim... Evet arkadaşlar, fiziksel performans testlerinin üzerine bazı sparring testlerimiz oldu. Aynı zamanda Bektaş hocamızın önderliğinde de bazı testler oldu. Ve bunların sonucunda da bazı kararlara vardık. Şimdi burada 3 farklı şekilde açıklamamız olacak. Yani 3 farklı yola açılan kapı olacak. Bir İstanbul'a finale bizimle gelen sporcular olacak. Bir bekleme havuzumuza aldığımız sporcular olacak. Bu bekleme havuzumuza aldığımız sporcular ne elendiniz ne kazandınız manasına geliyor. Bütün seçmeleri gerçekleştirdikten sonra en son bekleme havuzundaki sporculardan da müsabakalar gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi lütfen ismini okuduğumuz arkadaşımız bir adım öne atsın. Fatih Valezade. Evet, yorum yapmak isteyen koçlarımızdan var mı?
Fatih'cim nasılsın? Var mı herhangi bir sakatlık, sıkıntı, problem? Kalbinde ekstra yanma var mı? Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim en başta. Ben daha çok performansınızla ilgilendim. Aldığınız darbelerin üstüne verdiğiniz cevaplarla çabuk kendinizi oyuna dahil etmenizle ilgilendim. İstediğim şeyleri aldım. Tabii ki çok daha fazlasını görüyorum ki yapabilirsiniz. İnşallah bundan sonra da hep beraber, hepinizle teker teker ileriye gidecek olan yolumuzda beraber adım atarız.
Evet Fatih, İstanbul'a bizimle geliyorsun. Tebrik ederiz.
Ben buraya gelirken sakattım zaten. 2 hafta falan önce sakatlandım. Antrenman yapamıyordum. Antrenmansızdım. Buna rağmen geldim buraya. Kendime güvendim. O maçta da durdurdular aslında da spar maçında. Ben yine devam edelim, devam edelim diye bağırdım zaten. Herkes duydu. Yani bence izleyiciler de böyle dövüşçülerden etkileniyor. Ben de onlardan birisiyim.
Evet, Muhammed Mert. Çok güzel bir mücadele sergiledin. Bizim de gerek performansın sonucu, gerek de sparringler sonucu analiz ettiğimiz kadarıyla ortak verdiğimiz bir kararda Muhammed Mert, İstanbul'a bizimle ne yazık ki gelemiyorsun. Ancak bir sonraki Cagebound'da seni tekrar görmek isteriz. Cagebound'a katılan sporcuları tekrardan Cagebound'a alabiliyoruz. Bir sonraki etkinliğimizden hemen sonra tekrar bir Cagebound'umuz olacak. Gerçek bir potansiyel vaat ediyorsun ve seni tekrar aramızda görmek isteriz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lokman Turgay. Evet Lokman, grappling'inde biraz bir tutukluk gördük. Biraz daha senden aksiyon bekliyorduk grappling alanında. Striking'inde de güzel tekniklerin vardı. Sadece bazı anlarda o sırtını dönmen bizi biraz endişelendirdi. İstanbul'da seni de bekleme listemize alıyoruz. Bizden haber bekle. Bütün seçmeleri gerçekleştirdikten sonra da bekleme listemiz arasından da müsabakalar yapıyor olacağız. Teşekkür ederiz. Evet Sıla. Güzel bir yürek koydun ortaya. Biraz direncin düşse de yine de pes etmedin. Tebrik ederiz buraya gelme cesaretini de gösterdiğin için. Potansiyel gösteren çok değerli yanların da vardı. Biraz antrenman eksikliği gördük. Biraz bazı diğer alanlarda kendini geliştirebileceğine inanıyoruz. Sıla, ne yazık ki İstanbul'da bizimle olamayacaksın. Ancak bir sonraki Cagebound'da seni tekrar aramızda görmek isteriz. Sende de potansiyel görüyoruz. Kendini geliştirmeye devam edersen seni bir sonraki turnuvamızda bekliyoruz. Teşekkürler. Evet, Kerem. Burada analiz ettiğimiz sporcular arasından ortak kanaatimiz gerek striking olsun, gerek grappling olsun, ortaya koyduğum performans gerçekten hepimizin çok hoşuna gitti. Aynı zamanda burada dövüşeceğin kilonda olmanı da merak ediyoruz ve iyi performans sergileyebileceğini düşünüyoruz. Kerem, sen de İstanbul'a bizimle geliyorsun. Tebrik ederiz.
Ben izleyicilere şunu vaat ediyorum. Öncelikle kan vaat ediyorum. Çünkü ben her maçta domine ederek rakibimi kazandım. İkinci olarak gerçekten prestijli bir dövüşçü olma yolunda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Oraya gelen insanın gerçekten bu mükemmel bir maçtı diyebilmesini sağlamak için antrenmanlar yapacağım. Ve Kerem gerçekten bu kafese yakışıyor sözlerini seyircilerden duymak istiyorum.
Uf, ne gündü be.
Evet.
İlginç.
Aratmadı, aratmadı. Burası da Ankara'yı aratmadı.
Evet.
İstediğimizi ala ala gidiyoruz. Güzel geliyor vallahi.
Evet.
Süper.
İstanbul'a da ümitliyiz. Geçirdiğimiz son iki seçmeler de güzeldi. Aradığımız şeyleri yavaş yavaş görüyoruz.
Ufak ufak buluyoruz vallahi.
Evet.
Süper. Aradıkça Türkiye'den de gayet <laughs> yemeği ayrı konuşalım.
Güzel dönerciler de varmış.
Yemek de muazzam.
Ya ben çok acıktım. Hadi gidelim ya.
Ama sporcular da gayet güzel.
Hadi gidelim. Hadi İstanbul, İstanbul.
Hadi bakalım.
Hadi İstanbul'a gidelim.
Let's go.
Haydi o zaman İstanbul'a devam ediyoruz.
Hadi bakalım. Vah!